Şimdi merdiven drill'ine geçeceğiz. Bu ayak hızlandırmak için running back'lerin, bütün takımın daha çok hızlanmasını sağlıyor. Mesela şöyle taşıdığın zaman direkt gider. Tabii. Şöyle aynen aynen. Set. Sen bu topu atacaksın buradan.
Tamam. Koşacaksın.
Aynen. Kapanıp hemen. Bas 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 bas. Çok güzel. Şu an running back'lerin kullandığı, yani maç esnasında kullandığı en çok hareketlendikten sonra cutback çalışacağız. En sonunda darbe aldığımızda kapanmaya çalışacağız.
Tamam.
Evet. Çok güzel. Güzel. Set. Bu yani bunu yaptığı zaman istediği kadar güçlü olsun.
Tabii.
Adamın belini kırabiliyorsun.
Değil mi?
Yani Aynen öyle.
Vücut çalımı gibi yani.
Bas. Set. Hadi.
Sağlam değil mi? Oynar. Evet, kollar.
Şimdi bu spy drill yapacağız. Karşı defanstaki adam topla gideni tackle yapıp durdurmaya çalışacak. Aynen. Şimdi ben buradan topu alıp geleceğim. Yok, gel abi buraya. Çizgimiz şu. Bu kadarın dışına çıkmak yok. Sen de oradan başlayacaksın. Buradan çıkacağım. Şurada buluşacağız.
Ben de burada buluşacağız.
Evet.